Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Gördüğünüz gibi başlayalım hemen. Uzun zamandır görüşemedik. En son attığım iki videomda bir sıkıntı oldu. Ondan yani onlar izlenmiyor. Boşuna izlemeye çalışmayın. Aa, adamın tek ayak gitti. Uf, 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 ayak kalmadı nasıl. Uf. Lan. Gitsene. Uf, ayak koptu, hareket edemiyoruz. Aa, uçtu. Oh, tek ayakta gidecek şimdi. Hop. Hayır. Satayım, gittik. Uf. İyi götümüze girmedi. Uhu. Uçma keyif. Bunu bir tek ben yaparım, başka ki hiç kimse yapamaz yani. Hadi be. Oo. Happy Wheels çekmiştik daha önce, ikinci olacak demiştik. Evet, bu ikinci. Hadi hadi, başarabilirsin. Oley be. Dum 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 dum. Evet, baştan mı oynayalım? Hadi baştan oynayalım madem. Bu sefer adamı parçalamayız inşallah. Veya daha fena parçalayalım. Uç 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 uç. Uf uf, kafa gitti adamın, kafa Domino'sa gitti. Hadi be. Gerçi adam gitti, daha ne olsun. Dur bakalım ya. Bu dediği seviyorum dedi olalım. Uhu. Anasının nikahı yani. Nupluğun dibi.
Hadi çık çık. Böyle olmayacak. Ey gitti dede gitti. Epe dede bak sen. Bizde ne? Uuu, patladı. Uf uf uf. Kafasına mızrak girmek böyle bir şey herhalde. Hadi son oynayışımız olsun bari. Bu sefer kimi seçelim? Bu çocuğu seçelim. Şişko çocuk. Gökmen Özakyol Vol 2. Tertip oluşum. Of, bu iyi ya, bu kalsın. Gene taklım atacağız. Evet, abidi bir kukular. Hadi gene patlayalım. Patla. Uf uf. Uf, parçamız kalmadı, parçamız. Uf uf, hayır. Uf uf uf, bittik. Uf. Uf, kafa da gitti. Aa, pş, tam öldük biz. Evet arkadaşlar, Happy Wheels 2 videomuzun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.